Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Azize ve Devran aşkı ön planda olsun, Meryem araya girmesin diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisinde, Azize ve Devran'ın aşk sahnelerine şahit olduk. Meryem ise, hayal kırıklığı yaşadı. Devran artık Azize dışında kimseyle ilgilenmediğini açıkladı. Azize ise ilk defa Devran'a olan aşkını itiraf etti. Azize ilk defa Devran'a olan aşkını her şeyin önüne koydu. Azize artık çok değişecek. Dizimiz sezon finaline artık iyice yaklaştı, bu yüzden aksiyon hız kazanacak. Cevdet Baba'yı sıkıştıran tefeciler, maalesef dizimize damga vuracak. Devran ise Cevdet Baba'yı kurtarırken yaralanacak. Azize gözyaşlarına boğulacak. Azize Devransız yaşayamayacağını bağıracak. Yani ilk defa Azize Devran için çırpınacak. İlk defa onu kardeşlerinden bile öne koyacak. Azize ve Devran arasındaki ilişki dizimize damga vuracak. Peki dizimizde başka hangi sürprizler olacak? Son bölümde Azize'nin Devran'ın Meryem ile nikahlandığını öğrenmesi, onun duygusal dünyasında bir deprem etkisi yarattı. Camı çerçeveyi indiren Azize, kardeşlerine olan bağlılığını bir kez daha vurgularken, beklenmedik bir destek Hamiyet'ten geldi. yirmi altıncı bölümde, Azize'nin bu öfke patlamasının ardından nasıl bir yol izleyeceği en büyük merak konusu. Fragmanlarda, Azize'nin radikal bir karar alacağına dair ipuçları var. Özellikle çocuğunun olmasını istediğini söylemesi, hikayeye yeni bir boyut katabilir. Ancak bu karar, gerçekten kendi arzusu mu, yoksa çevresindeki baskılara bir tepki mi? Şaşırtıcı bir yorum olarak, Azize'nin bu kararının sadece Devran'ı geri kazanmak için bir strateji olabileceğini düşünüyorum. Azize, duygusal olarak köşeye sıkışmışken, çocuk meselesini bir koz olarak kullanarak, hem Devran'ın hem de çevresindekilerin ona bakışını değiştirmeye çalışabilir. Bu, onun güçlü ve bağımsız karakterine ters gibi görünse de, kardeşlerini bir arada tutmak için her şeyi göze alabilecek bir Azize'yi görmek şaşırtıcı olmaz. Ayrıca, Meryem'in hamilelik yalanına başvuracağı söylentileri bu bölümde doğrulanabilir. Ancak Meryem'in bu yalanı beklenmedik bir şekilde ters tepebilir. Örneğin, Meryem'in hamilelik testiyle ilgili bir hata yaptığı ya da bu yalanın kısa sürede ortaya çıktığı bir senaryo, Azize ile Devran arasındaki gerilimi artırabilir. Şaşırtıcı bir twist olarak, Meryem'in bu yalanı aslında Devran'ın annesi Pervin tarafından destekleniyor olabilir.
Pervin'in oğlunu Azize'den uzak tutmak için Meryem'i bir piyon olarak kullandığı ortaya çıkarsa, bu, aile içindeki güç dinamiklerini tamamen değiştirebilir. Yeni bölümde, Meryem'in Devran ile evlenmesi Fırat'ı çileden çıkardı ve abi kardeş arasında silahların çekildiği bir gerilim yaşandı. yirmi altıncı bölümde bu çatışmanın daha da alevleneceği kesin. Fırat'ın Devran'a duyduğu öfke, sadece Meryem meselesiyle sınırlı olmayabilir. Şaşırtıcı bir yorum olarak, Fırat'ın bu öfkesinin altında daha derin bir sır yatıyor olabilir. Belki de Fırat, geçmişte Meryem'e karşı hisler beslemiş ve bu evlilik, onun bastırılmış duygularını su yüzüne çıkarmıştır. Bu, Fırat'ın agresif davranışlarını açıklayabilir ve hikayeye duygusal bir katman daha ekleyebilir. Fragmanlardan anladığımız kadarıyla, Devran'ın sezon finaline doğru yaralanacağı öngörülüyor. Tefecilerin Cevdet'e olan baskısı, Azize ve kardeşlerini de bu çatışmanın içine çekebilir. Devran'ın Azize'yi korumak için kendini kurşunların önüne atması, dramatik bir dönüm noktası olacak. Ancak burada şaşırtıcı bir tahmin. Devran'ın yaralanması sadece bir kahramanlık anı olmayabilir. Belki de bu olay, Devran'ın kendi içsel çatışmalarını çözmesi için bir katalizör olacak. Hastanede geçireceği zaman, onun Azize'ye olan duygularını netleştirmesine ve belki de Meryem'le olan evliliğini sorgulamasına neden olabilir. Öte yandan Devran'ın hayatta kalma mücadelesi, Azize'nin ona karşı hissettiği karmaşık duyguları yeniden değerlendirmesine yol açabilir. Cemo'nun Devran'a olan tepkisi, yirmi altıncı bölümde de devam edecek gibi görünüyor. Cemo'nun sert kişiliği, onu tehlikeli işlere sürükleyebilir. Fragmanlarda, Cemo ve Cevdet'in tefecilerle olan mücadelesine dair ipuçları var. Şaşırtıcı bir yorum olarak, Cemo'nun bu bölümde beklenmedik bir müttefik bulabileceğini düşünüyorum. Belki de Haşmet, kendi çıkarları doğrultusunda Cemo'ya yardım eli uzatır ama bu yardımın bir bedeli olur. Haşmet'in Cemo'yu kendi kirli işlerine çekmeye çalışması, hikayeye yeni bir gerilim katabilir. Zeliha ise, Mehmet tarafından tuzağa düşürüldüğü zor anlardan sonra, duygusal bir çöküş yaşayabilir. Zeliha'nın bu deneyimi, onun Yusuf'la olan ilişkisini tamamen bitirme noktasına getirebilir. Ancak şaşırtıcı bir twist olarak, Zeliha'nın bu tuzağın ardından daha güçlü bir karaktere dönüşeceğini öngörüyorum. Belki de Zeliha, kendi ayakları üzerinde durmak için radikal bir karar alır ve kardeşlerine destek olmak için beklenmedik bir işe girişir. Örneğin Zeliha'nın bir yeraltı dünyası figürüyle işbirliği yapması, hem tehlikeli hem de sürpriz dolu bir hikaye yaratabilir. Sahipsizler, geçmişin sırlarını yavaş yavaş ortaya çıkararak izleyiciyi şaşırtmayı başarıyor. yirmi altıncı bölümde, Azize'nin annesi Bala'nın geçmişine dair yeni bir sırrın açığa çıkması muhtemel. Bu sır, belki de Bala ve Rıfat'ın ilişkisinin Mardin'deki kökenlerine dair daha karanlık bir gerçeği ortaya koyabilir. Şaşırtıcı bir tahmin olarak, Bala'nın geçmişte bir aşiretle bağlantılı olduğu ve bu bağlantının kardeşlerin bugünkü mücadelelerini etkilediği ortaya çıkabilir.
Bu, dizinin kuşaklar arası hesaplaşma temasını daha da derinleştirecektir. Ayrıca, yeni karakterlerin diziye dahil olacağı söylentileri de heyecan verici. Bu karakterlerden biri, belki de Azize ve kardeşlerine yardım etmek için ortaya çıkan bir Aslan amca figürü olabilir. Ancak bu karakterin göründüğü kadar masum olmayabileceğini düşünüyorum. Belki de Aslan, kardeşlerin güvenini kazanmak için yardımsever gibi görünse de, kendi gizli ajandası olan bir figürdür. Sahipsizlerin yirmi sekizinci bölümde sezon finali yapması bekleniyor, bu yüzden yirmi altıncı bölüm, hikayeyi bu büyük finale hazırlayan kritik bir basamak olacak. Azize ve Devran arasındaki aşk, Meryem'in yalanları, Fırat'ın öfkesi ve kardeşlerin hayatta kalma mücadelesi, bu bölümde birleşerek izleyiciyi duygusal bir roller coaster'a sürükleyecek. Şaşırtıcı bir yorum olarak, bu bölümün sonunda, Azize'nin İstanbul'dan ayrılma kararı alabileceğini düşünüyorum. Kardeşlerini korumak için her şeyi göze alan Azize, belki de yeni bir başlangıç için Mardin'e geri dönmeyi düşünebilir. Ancak bu karar, Devran'ın yaralanmasıyla sekteye uğrayabilir ve Azize'yi İstanbul'da kalmaya zorlayabilir. Yeni bölüm, sahipsizlerin dramatik yoğunluğunu zirveye taşıyacak gibi görünüyor. Azize'nin radikal kararları, Devran'ın yaralanma riski, Vera'nın intikam planları ve geçmişin sırlarının açığa çıkması, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Şaşırtıcı yorumlarla, bu bölümün sadece bir aile dramı değil, aynı zamanda bir güç ve hayatta kalma hikayesi olduğunu söyleyebiliriz. Azize ve kardeşlerinin mücadelesi, izleyiciye hem umut hem de gözyaşı vaat ediyor. Sahipsizlerin yirmi altıncı bölümü, dört Haziran iki bin yirmi beş Çarşamba akşamı saat yirmide Star T V'de yayınlanacak. Bu duygusal ve gerilim dolu bölümü kaçırmamak için ekran başında olun. Hamiyet'in Azize'nin çocuk sahibi olma kararında önemli bir rol oynayabileceğini düşünüyorum. Şaşırtıcı bir şekilde Hamiyet'in bu kararı desteklemesi, kendi geçmişinde çocuk sahibi olamamanın getirdiği bir pişmanlıkla bağlantılı olabilir. Bu, karaktere derinlik katacak bir arka plan hikayesi sunabilir. Devran'ın annesi Pervin, oğlunu Azize'den uzak tutmaya çalışan manipülatif bir karakter. Geleneksel değerlere bağlı, ancak bu değerleri kendi çıkarları için kullanmaktan çekinmiyor. Pervin, Devran ile Meryem'in evliliğini destekleyerek Azize Devran aşk üçgeninde gerilimi artırıyor. Onun entrikaları, hikayenin dramatik tonunu güçlendiriyor. Pervin'in, Meryem'in hamilelik yalanını bildiği ve bunu Azize'ye karşı bir koz olarak kullandığı ortaya çıkabilir. Şaşırtıcı bir twist olarak, Pervin'in bu planı ters tepebilir ve Devran'ın ona olan güvenini sarsabilir. Sahipsizler dizisi analiz videomuz şimdilik bu kadar. Yeni videoda tekrardan görüşmek üzere, hoşça